Vadideki güzel şehir olarak bilinen Bitlis. Çok eski bir tarihe sahip, büyük kültür hareketlerine sahne olmuş bir ilimizdeyiz şimdi. Doğu Anadolu bölgemizde toplam 8582 kilometre karelik alanda 300 bin civarında kişinin yaşadığı Bitlis'te nüfus yoğunluğu %40'tır. Adilcevaz, Ahlat, Hizan, Mutki ve Tatvan ilçe merkezleriyle bunlara bağlı 271'i köy olmak üzere toplam 530 yerleşme birimi vardır. Bitlis'te hayatın M.Ö. 1000 yıllarına kadar uzandığını görmekteyiz. Evet, Bitlis'te her çağın, her dönemin izlerini görmek mümkün. Özellikle İslami etki 5 minare ile kendini gösteriyor. İlde 790 civarında tarihi özelliği bozulmamış bina var. 24 çeşme, 16 türbe, 9 köprü, 6 han, 3 hamam, 3 değirmen, 2 resmi bina, 2 mektep, 2 medrese. Türklerin eğitim ve öğretime verdiği önemi gözler önüne seren Tarihi İhlasiye Medresesi'nden günümüze kalanlar. 1216 yılında Selçuklular tarafından yapılmış. Bitlis yapıları içinde en büyüğü ve mimari tezyinat açısından en kıymetli olanı. Mimari bir deha ürünü olan bu güzel yapı en son 1972 yılında onarılmış.
Büyük İskender'in inşa ettirdiği tarihi Bitlis Kalesi. Günümüze kadar ancak bu kadarı gelebilmiş. Bitlis'in mimari açıdan Anadolu kentleri içinde ayrı bir yeri vardır. Burası, yöreye has mimari geleneklerle tabii ve tarihi çevrenin bütünüyle korunabildiği birkaç kentten biridir. Bitlis, eski evleri, tarihi eserleri ve kaleleriyle bir ortaçağ kenti görünümündedir. Bu yapılarda temel malzeme, yöreye has düzgün kesme, Bitlis ya da ahlat taşı ve harçtır. Yapılarda en önemli nitelik yalınlıktır. Bu eserler kendi yüzyıllarının özelliklerini taşımakla birlikte Bitlis'e has genel görünüşleri ve nitelikleriyle belirginleşir. Evet, her şeyiyle görülmeye değer tarihi şehirdir Bitlis. Ulu Önder Büyük Kurtarıcı Atatürk'ün 13 Kasım 1916'da Bitlis'e geldiklerinde namaz kıldıkları tarihi cami, Gazi Paşa Kültür Sitesi haline getirilmiş. Bitlis'te halk, geleneklerine ve kendi bünyesinde yarattığı bir takım sosyal kurallara bağlı olarak yaşar. Eski konutlar taş ve topraktan yapılıdır. İlin 1968 yılında kalkınmada öncelikli iller arasına alınmasından sonra konut yapımında da hızlı bir gelişme başlamıştır. Konutlar yeni yerleşim alanlarında yapılmaktadır. Kamu görevlileri için yapılan konutlar öncelikli yatırımlar arasındadır. Bitlis, sanayileşme çalışmalarında geri planda gelen illerimizden biridir. Teşvik belgesi alan işletmelerin çoğu devlet sektörüne aittir. Tatvan Et ve Balık Kurumu, Tatvan Yem Fabrikası, Çok Ortaklı Un Fabrikası, Yaprak Tütün İşleme Merkezi ve Sigara Fabrikası yöredeki yatırımların en önemlileridir. Tatvan'da her yıl Haziran-Temmuz aylarında Doğu Anadolu Fuarı kurulmaktadır. Çeşitli tarım ve sanayi ürünlerinin sergilendiği bu fuar, Doğu Anadolu bölgesinde ticaretin gelişmesinde etkili olmaktadır.
Nüfusunun %73'lük bölümünün tarımla uğraştığı Bitlis'te önemli ürün, adını bütün Türkiye'de duyuran tütündür. Eskiden Doğu ismiyle satılan, daha sonra adını yetiştiği yöreden alan Bitlis sigarasının kendine has bir tadı ve içimi vardır. Halen Virginia tipi tütün üretilen tek ilimizdir Bitlis. Bitlis Sigara Fabrikası 1927 yılında kurulmuş. Zaman içindeki çeşitli değişikliklerle bugünkü şeklini almış. Fabrikada filtreli, filtresiz ve tatlı sert sigaralarının üretimi yapılmaktadır. Ayda 56 ton filtreli Bitlis, 82 ton filtresiz Bitlis ve 50 ton tatlı sert sigarası üretilmektedir. Fabrika aynı zamanda ilde en fazla işçi çalıştıran kuruluştur. Tütünüyle adını gerek yurt içinde gerekse yurt dışında duyuran Bitlis'te yöre kalkınmasında tam anlamıyla bir sıçrama yaşanacaktır. Özel sektör tarafından yeni bir fabrika yörede iş imkanı açmış, ülkemize döviz kazandırmaya başlamıştır. Bitlisli, aynı zamanda fabrikanın kurucularından ve halen genel müdürü olan Sayın Cahit Dodanlı, Bitlis tütünü ve fabrika hakkında şunları söyledi.
Bir hatıramı anlatmadan geçemeyeceğim. Bu yatırımın başlamasına yakın günlerde bir arkadaşımızın babası vefat etmişti ve vasiyeti üzerine cenazesinin Bitlis'te annesinin yanına gönderilmesini istemişti. Bunun üzerine Bitlis'e giden cenazesi tam Ulu Cami'den içeri girerken nükteden bir Bitlisli bak demiş, bu hemşerilerimiz arasında zenginler İstanbul'da yaşıyor ama yalnız cenazelerini bize gönderiyorlar. Bu sözün arkasında çok büyük gerçekler yatıyor tabii. O sıralarda ben de diğer arkadaşlarıma işte gelin biz de sağken Bitlis'e gidelim. Cenazelerimizi göndermeyelim. Ve geldik işte gördüğünüz gibi şu fabrikayı kurduk. Bizim derdimiz neydi? İstihdamdı. Çünkü Doğu Anadolu'da büyük bir işsizlik yatıyordu.
İyi bir tütünümüz vardı. Bunu ihraç etmek gerekiyordu. Dünyanın en güzel tütünü elimizde. Bu üretiliyor fakat köylümüz ve halkımız bunun neticesini almıyordu. Sebebi ise tütünümüz tütün olarak ihraç ediliyordu. Tütün bir ham maddedir. Tütünü tütün olarak ihraç etmek değil de tütünü önce konfeksiyon yapıp sigara yapıp ihraç etmek varken neden tütünü ihraç ediyoruz? Tütünümüz dünyanın en iyi tütünüdür. Sebebine gelince dünyadaki bütün Virginia tütünlerinde sentetik gübre vardır. Bütün sentetik gübrelerde de radyoaktif madde vardır ve bu radyoaktif madde de kansere sebep olan en tehlikeli şeydir. Bizim tütünümüz ise natürel gübre ile meydana gelmektedir. Fabrikamızın kapasitesi yılda 5000 tondur. Fakat ilk açılışta 1250 tondur ve ilk alacağımız işçi kapasitesi ilk ay 75 kişiyle başlıyoruz. Yıl sonuna kadar bu sayının 150'ye, 5000 tona çıktığımız zaman ise 750'ye kadar ulaşacağımızı sanmaktayım.
Bitlis'in tarım ve ürün yapısında dikkati çeken ürünlerden bir diğeri de cevizdir. Ülke genelinde yüksek verimliliği ve kalitesiyle dikkati çeken cevizin yoğun olarak yetiştiği yer Adilcevaz ilçesidir. Yöredeki tarım topraklarının ancak %15'i sulanabilmektedir. İlçenin kuzeybatısındaki Ayga Gölü'nden seviye farkından yararlanılarak yapılan sulama çalışmaları ile sulanabilir arazi 5000 dönüme çıkmış. Bunun sonucu olarak da verimde artış sağlanmış. Tarımın yanında halkın geçimi hayvancılığa dayanmaktadır. Meralara yayılan milyonlarca baş hayvan bu konuda üretimi de yönlendirmektedir. Devlet desteğinin yanında bazı hayvan yetiştiricileri de besiciliğe önem vermekte.
Turgay Mermut, göründüğü gibi besicilikle uğraşıyorum. Filoloji mezunuyum. Mezun olduktan sonra amacım baba mesleğine bir katkıda bulunmak, besicilikle uğraşmak. Gördüğünüz gibi besiciliği bilinçli olarak yapmaya çalışıyoruz. Üç tür besi ırkı hayvanım vardır. Hereford, Montofon Holstein melezi ve saf Montofon hayvanlarımdır. Bunların yapmamdaki gaye memleket açısından büyük bir katkımız olsun. Yetiştirmekte büyük zorluklar çekiyoruz.
Yem sıkıntıları, işçi sıkıntısı, sonra Bitlis malumatınız her tarafta bilindiği gibi 6 ay 4 metre kar altında yaşıyoruz. Onun için bir hayli sıkıntılarımız var. Yem sıkıntıları zaman zaman sırtımızda 200-300 metre yerden sırtımızda taşıyıp buraya getiriyoruz. Aynı zamanda ineklerimiz var, sütçülük yapıyoruz ama sütün sürümünü bulamadığımız için o da hebe olup gidiyor. Hükümet buna da bir el atarsa tabii kıvanç duyacağız bunun yanı sıra. Burada kazamız Adilcevaz'da süt fabrikası var. Bunun bir şubesi Bitlis'te olursa, Bitlis halkı zaten genelde hayvancıdır. O şubeden istifade edip sütünün sürümünü oraya verir. Burada diyebilirim kimse aç kalmaz. Zaten sanayi memleketi olmadığı için tek burada ümidimiz bu hayvancılıktır. Gördüğünüz hayvancılık. O da sütün sürümü olmadığından bir şey yapamıyoruz.
Yöreye has yemekler, bölgenin hayvancılık merkezi olması sebebiyle et ve buğday ağırlıklı olmaktadır. Yemek çeşitlerinin arasında özellikle biryan kebabı en tanınmışıdır. 1980 yılında Devlet Planlama Teşkilatı'nca yayınlanan araştırma sonuçlarına göre, eğitim düzeyi açısından iller sıralamasında Türkiye'de 62. sırada yer alan Bitlis'te şimdi oldukça sevindirici ve olumlu sonuçlar alınmaktadır. 1981 yılında başlatılan eğitim seferberliği ile okuma yazma oranı %62'ye yükselmiştir. 23 Mart 1981 yılından bu yana çeşitli branşlardaki kurslara ek olarak sürekli okuma yazma kursları düzenleyen Halk Eğitim Merkezi gerçekten büyük başarı sağlamış. Bu arada Bitlis'te kış aylarında atıl kalan iş gücü dikkate alınarak pratik el işleriyle el sanatlarına zemin hazırlayan kursların yaygın bir şekilde açılması sağlanmış.
Bu çeşit çalışmalara devlet desteği arttığı takdirde üretimin ülke ekonomisine katkısı daha da fazla olacaktır. Bitlis'te insan ve yük taşımacılığının yaygınlaşması motorizasyonu da beraberinde getirmiştir. Transit geçit güzergahı olarak bilinen Tatvan-Ahlat, Adilcevaz-Erciş yolu genişletilerek ulaşıma kolaylık ve emniyet sağlanmıştır. Kara ulaşımı yanında demiryolu ve göl ulaşımına da sahip olan Bitlis, Avrupa'nın Orta Doğu bağlantı noktasında bulunmaktadır. Van Gölü göllerin en güzelidir. Bu büyük gölün güzelliklerini görmek için yukarıdan, doruklardan bakmalıdır. Bitlis'in şirin ilçelerinden biri olan Tatvan'da göle ayrı bir güzellik, canlılık kazandırmakta. Tatvan bir aktarma noktası olmaktan çok, demiryolunun sürekliliğini sağlayan bir bağlantı noktasıdır. Bitlis, Doğu Anadolu bölgesinde maden yatakları yönünden en zengin illerden biridir.
Çeşitli maden rezervlerinin bulunduğu ilde milyonlarca ton rezervi bulunan volkan artığı ponza taşından yararlanılmaktadır. Bu taşlar Tatvan ilçesindeki küçük imalathanelerde hafif olması sebebiyle briket haline getirilerek yapı elemanı olarak kullanılmakta. 17 ile buradan gönderilen briket ilçenin önemli gelir kaynaklarından biri. Bitlis aynı zamanda linyit rezervleri bakımından da oldukça zengin. Özel sektörün işletmeye açtığı linyit ocaklarının il ekonomisine oldukça fazla katkısı olacak. Van Gölü ile Nemrut ve Süphan Dağları arasındaki geniş ovaya yayılan Orta Çağ İslam aleminin üç büyük şehrinden biri olan Ahlat. Çok eski bir tarihe sahip olan Ahlat, Türk kültür ve uygarlığının bulunduğu en eski yerleşim birimlerinden biridir. Selçukluların ilk durağıdır. İlçede en önemli ekonomik faaliyet hayvancılıktır. İlçe merkezinde marangozluk, mobilyacılık, taşçılık gibi küçük sanatlar da gelişmiştir. Ceviz ağaçları maharetli, usta ellerde şekil bulmakta. Burada üretilen bastonlar sanki Ahlat'ın tarihini ayakta tutmaktadır. Ahlat'tan arta kalan mimari kalıntılar, çok eskilerde yaşanmış bir büyük medeniyetin günümüzdeki şahitleri olarak dünü bugüne bağlayan bir köprü gibidirler.
Ahlat'a asıl karakteristik görünümünü kazandıran, şehrin hemen her tarafına serpilmiş kümbetlerdir. Bu kümbetler, Ahlat için çok şey ifade etmektedir. Çünkü Ahlat bir kümbetler şehri olarak anılır. Anadolu kümbet mimarisinin en güzel örneklerini burada bulmak mümkün. Ahlat, mezarlıklar bakımından da bütün İslam dünyasında ayrı bir yere sahiptir. Bir çağın en parlak ilim ve sanat merkezlerinden olan Küçük Ahlat kasabası, eski ihtişam günlerinin delili olan büyük mezarlıklarını nispeten az bir kayıpla günümüze kadar koruyabilmiştir. Ahlat'taki mezar taşları hem ölçü hem de sanat yönü itibariyle bir anıt karakterindedirler. Mezar taşları, üzerlerindeki tezyini şekiller, figürler, semboller, manzum veya mensur yazıları ile Türk plastik sanatlarının en zengin örneklerindendir. İnsanlara şifa dağıtan sayısız tabii kaynakların bulunduğu yöre, aynı zamanda kaplıca turizmi için de ideal bir yerdir. Çeşitli hastalıklara çare olan kaplıca kaynakları asırlardan bu yana ne yazık ki sağlıklı kullanılmamış. Süt Deresi Termal Motel İnşaatı, kaplıca turizmi için Bitlis Bayındırlık Müdürlüğü'nce yaptırılıyor. Nemrut, yeryüzünün sayılı volkanlarından olan yanardağ, 3050 metre yüksekliğindedir. Son püskürmesi 1441 yılında ufak çapta olmuştur. Nemrut'un krater gölüne baktığımızda, gölü çevreleyen kara yarların suyun rengini koyulaştırdığını görürsünüz. Bu sular kraterin batı yarısını kaplar. Lavlarla dolu sağ kesiminde dört ufak göl daha vardır. Bu göllerin bir tanesi sıcak su gölüdür.
Bundan 545 yıl önce sessizliğe çekilen krater, bugün yaşadığını ispatlarcasına yamaçlarından buhar püskürtmekte. Sadece turistik amaçlı ziyaretlere açık bulundurulması gereken bu bölge, dünyadaki sayılı tabiat harikalarından biridir.